Arkadaşlar merhaba. iki bin yirmi üç Ekim Öğrenci Başarılarına hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi her ay sizden gelen güzel haberleri paylaşmaya çalışıyoruz. Geçtiğimiz ay yine eğitimlerde birçok güncellenme yapıldı. Bunları Udemy'den paylaştım. Ee, hem Python eğitiminde hem Android eğitiminde, ileri seviye eğitimde, farklı farklı bütün eğitimlerde arkadaşlar aslında ufak tefek güncellemeler yapıldı. Bazıları çok geniş kapsamlıydı, bazıları ufak tefekti. E, bunların detaylarını görebilirsiniz Udemy'den paylaştığım duyurularla. Ama çok da uzatmayın, bugün sizden gelen güzel haberleri paylaşmaya başlayalım. Şimdi, e, birinci haberimiz Murat Tansu Özyol'dan geliyor. Kendisi bir uygulama yapmış, App Store'a koymuş, ScanOS isimli. E, tabii ki tarayıcı uygulaması. E, gayet güzel ve basit duruyor arkadaşlar uygulama. Buradan siz de inceleyebilirsiniz paylaştığım linkten. E, hani bir taradıktan sonra fotoğraf çekerek tarama yaptıktan sonra editleyebiliyorsunuz. Başka bir, e, extension'a, başka bir uzantıya onu değiştirebiliyorsunuz vesaire. E, tam olması gerektiği gibi bir uygulama arkadaşlar, gayet güzel olmuş. Kendisine eline sağlık diyoruz. Hani portföy uygulaması olarak başarılı bir uygulama olarak görüyoruz. Bundan sonra Yavuz Ulgar'a geçiyorum. Yine bir iOS uygulaması arkadaşımızın yaptığı İngilizce öğrenmekle alakalı. E, bu dil uygulamaları çok talep görüyor arkadaşlar. Birçok arkadaşımızla neredeyse her ay bir tane dil uygulaması yayınlıyoruz. E, gayet güzel gözüküyor. Hem, e, işte kelimeleri öğrenebiliyorsunuz, testlerle pratik vesaire yapabiliyorsunuz, dinleyebiliyorsunuz. Hani birçok özellik var, sadece basit bir uygulama değil. Eline sağlık diyoruz. iPhone kullanıcıları için mutlaka bir indirin, deneyin. Arkadaşımıza da geri bildirim verin diyoruz. Üçüncü uygulamamız arkadaşlar Furkan'dan geliyor. Yine İngilizce uygulaması. Eğer dediyseniz ki ya biz iPhone yok Android var. İşte Android için de hemen bir İngilizce uygulaması yapmış arkadaşımız. Ee, burada da yine birçok kelime var içerisinde. beş binden fazla kelime var. Ee, yine hani dinleyebiliyorsunuz. Ee, dinleme, e, alışkanlığınızı vesaire de geliştirmek için aynı zamanda da yani içinde sorular var, onları yapabiliyorsunuz, alıştırmalar yapabiliyorsunuz. Yine İngilizcesini geliştirmek isteyen arkadaşlarımız için güzel bir uygulama. İngilizceyi biliyoruz, hep konuşuyoruz arkadaşlar. Hani bildiğiniz gibi, e, bütün eğitimlerde, yani siber güvenlik, etik hacker olma kursu vesaire alanlar da dahil, programlama eğitimlerini alanlar da dahil. İngilizcenizi mutlaka mutlaka paralelde geliştirmeniz gerekiyor. Eğer bir probleminiz varsa bununla ilgili, e, mutlaka onu da geliştirmeniz gerekiyor. Tabii bu uygulamalarda size yardımcı olacaktır. Arkadaşlarımıza destek vermeye hemen başlayabilirsiniz.
Yusufcan'ın yaptığı bir shopping app uygulaması var. Dördüncü uygulamamız. Bunu kendisi Google Play koymamış, bir Android uygulaması, GitHub'a koymuş. Daha da iyi bizim için çünkü bizle paylaşmış oluyor kodlarını. Çok teşekkür ediyoruz kodları paylaştığı için. Shopping app bir alışveriş uygulaması içinde işte Room'da kullanıyor, Firebase'de kullanıyor, M V V M'e uygun yazmış. Hilt var yine ileri seviye eğitimde gördüğümüz, Kotlin'le yazılmış tamamen. Bind, view binding vesaire de var. Yani mutlaka bir incelemenizi tavsiye ederim. Bu çünkü hani e-ticaret uygulaması yapmak isteyen birçok arkadaşımız var. İşte burada güzel bir örneği var. Hazır kodlarını da görebilirsiniz. Buradan ilham alabilirsiniz. Yine paylaştığı için çok teşekkür ediyoruz Yusufcan'a. Umarız daha da güzel uygulamaları yine portföyüne katar ve biz de burada paylaşmaya devam ederiz. Bu haftanın, bu ayın daha doğrusu son uygulaması Barış'tan geliyor. Weather App, Weather App hani hava durumu uygulamalarını arkadaşlar ilk programlama öğrenen herkes bir yapmayı düşünür ya da yapar. Kendisi de yapmış gayet güzel bir şekilde Google Play'e de koymuş. Google Play koymanın yanı sıra arkadaşımızın GitHub'da da bunu bizle paylaştığını görüyoruz. Çok teşekkür ediyoruz bunun için. Hem arayüzü falan da güzel. Buradan bakarsınız hem de tabii ki kodları da buradan görebilirsiniz. Ee, yine hani coroutine'leri vesaire kullanmış arkadaşımız güzel bir şekilde, özellikle de hani ileri seviye eğitimde gördüğümüz teknikleri de içerisinde barındırıyor. O yüzden Barış'a da çok teşekkür ediyoruz. Kendisine e, GitHub'da destek verebilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar dediğim gibi biz yeni eğitimlerin hepsine yenilemeler yapıyoruz. Etik hacker olma kursu ve benzeri güncellemeler de yapıldı. Burada istekleriniz varsa siber güvenlikle ilgili bana iletmeyi unutmayın. Programlama eğitimlerinin hepsi zaten güncellendi. iOS vesaire baştan neredeyse bir sürü kaç saatlik içerik eklendi. Başarılarınızı bana Udemy mesajlar aracılığıyla yollayabilirsiniz. Onları da iletmeyi unutmayın ki sizi buraya ekleyelim. Her ay beş tane uygulamayı yayınlıyoruz. Çok yollayan var biliyorum, önümüzdeki aylarda da devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki ay görüşmek üzere.